Evet gençler, merhaba yeniden hepinize. Bir önceki videolarda neler yaptık? Tanzimat ve Servet-i Fünun'u sorular eşliğinde tekrar ettik aslında. Ben çıkmış soruları hem karma hem analiz ederek sorular hazırladım ve onlar üzerinden sizinle tekrar ettik. Şimdi Fecr-i Ati'ye geçiyoruz. Fecr-i Ati önemli mi? Önemli. Sorularımızda göreceğiz zaten önemli olduğunu. Son 3-4 yıldır bir soru getirmiyor fakat yani sorulduğunda da soruluyor. Mesela bu yıl tercih edilebilir. Son birkaç yıldır çünkü birebir bir soru gelmemiş. Burada sadece Haşim var şair olarak. Diğer şairlerimiz de var ama hep Haşim tercih ediliyor. Çünkü Haşim çok büyük bir şair. Ona gelince zaten bundan bahsedeceğim. Şimdi genel özellik sorusuyla başlıyorum. Önemlidir Fecr-i Ati'nin mantığını anlamak. Çünkü biz ne yapıyoruz? Şimdi Tanzimat'ın genel özelliklerinden ve hangi konulardan çok fazla bahsediyorlar buna değindik uzun uzun. Servet'te de bunu yaptık ve Servet-i Fünun'un nasıl genel özellik sorusu getirdiklerini size gösterdim. Yani illaki şair sormak zorunda değiller. Dönemin genel özelliklerini de sorabilirler ve size hangi topluluktan bahsediyoruz diyebilirler. Şimdi bunu aynısını Fecr-i Ati'de de yapacağız. Sonra şairlerinden kimler nasıl soruluyor buna değineceğiz. Şimdi ilk sorumla başlıyorum. Diyor ki, şimdi Fecr-i Ati şiirini bir tanıyalım. Şiirin özellikleri arasında yer almaz diyor. Tamam, okuyalım. 1909'da kurulan Fecr-i Ati topluluğu Servet-i Fünun'dan sonra edebiyatımızda ortaya çıkan ilk beyannameli topluluktur. Evet, şu tanım çok önemli. Zaten sorulursa böyle soruldu bir kere. Neden ilk beyannameli? Yani bir bildiriyle geldiler. Biz ne istiyoruz? Ne yapmak istiyoruz? Kendilerince bir sunum yaptılar ve bunu madde madde sıraladılar. Bunu kastediyoruz ve en önemli birinci maddelerinden biri. Bize göre diyor onlar, sanat şahsi ve muhteremdir. Bu ne demek? Bu neyin zıttı biliyor musunuz? Sanat toplum içindirin zıttı. Çünkü bak şahsi ve muhteremdir diyor. Yani kişiye özeldir diyor. Bana aittir. Şimdi sürekli bir sanat sanat için midir, toplum için midir muhabbeti yapıyoruz ya hani. Tanzimat'ın birinci dönemi için mesela toplum içindir dedik. Fecr-i Ati aslında Servet-i Fünun'u devam ettirecek. Sanat sanat içindir anlayışını benimseyecek. Bu yüzden şunu verdiler paragrafta. Toplum için değil de sanatı sanat yapmak için icra ediyorlar. Buna değineceğiz. Burada da aslında bunun altını çizmiş oluyorlar. Şu maddeler önemli. Anlayışını benimseyen topluluk Fransız edebiyatının özellikle Parnasizm ve sembolizm akımlarından etkilenmiş, bireysel temaları işleyen, sanat için sanat anlayışına bağlı şiirler yazmışlardır. Burada da zaten bahsetmişiz bakın. Sanat için sanat. Parnasizm daha önce en çok kimde vardı? Tevfik'te. Aynı zamanda sembolizm de vardı ama Parnasizmle genelde çok fazla aşırı soruluyor Tevfik. Sembolizm de yine Cenap'ta ve Tevfik'te öne çıkan akımlardan biriydi. Bak bunlarda da aynısı, gördünüz mü?
Ancak içlerinde güçlü bir sanatçı çıkmaması ve topluluğun dağılmasıyla bu anlayış uzun ömürlü olamamıştır. Haşim çıktı sadece. Yani Haşim bu topluluğa bağlı kalan, sonuna kadar devam ettiren ve Cumhuriyet'te bile herkesi etkileyecek bir şair. O yüzden belki Haşim olmasaydı evet doğru söylüyor. Uzun ömürlü olamadı ama belki bu akımı hiç işlemeyecektik. Belki de o olduğu için işliyoruz. Çünkü çok fazla ses getiremediler açıkçası. Şu önemli bunlar için. Fecr-i Ati'nin hani genel bir tanımıdır bu. Şimdi diyor ki sorumuz sanat için sanat anlayışını benimsemeleri zaten paragrafta var. Kesinlikle bunu unutmuyorsunuz. Fecri-Ati için bir gün size işte toplumu eğitmek için edebiyat icra ettiler. İşte halkı bilinçlendirmek için gibi şıklar varsa, cümleler varsa kesinlikle yanlış. Bu doğrudur. Parnasizm ve sembolizmden etkilendiler. Kesinlikle doğrudur. Şiirde bireysel duygulara ağırlık vermeleri doğrudur. Milli edebiyat zevk ve anlayışını başlatmaları bekle. Beyannamelerle edebiyat dünyasında görüşlerini açıklamaları. İlk beyannameli topluluktur. İlk defa bildiriyle neler istediklerini, düşüncelerini, görüşlerini ifade ettikleri bir bildiriyle geldiler. Bu da doğrudur. Bu niye yanlış? Çünkü daha milli edebiyat ve zevke gelmedik. Bunu nerede geleceğiz? Milli edebiyat zaten bundan sonraki topluluğumuz ne? Yani edebiyat başlığımız ne? Milli edebiyat. Daha milli edebiyat anlayışına gelemedik. Fecri Ati'de bakın bir de şunu unutmayın. Dilleri Servet-i Fünun'a çok yakınlar bunlar. Aslında Servet-i Fünun'dan farklı şeyler yapacağız mantığıyla geldiler ama aynı şekilde devam ettiler. Çok da bir farklılaşamadılar. Servet-i Fünun'da da var mı sanat için sanat anlayışı? Evet. Toplumu düşündüler mi? Hayır. Yani toplumu düşündüler mi derken yani toplum için sanat yapma gayeleri yok. Ama Tevfik'in toplumla ilgili şiirleri vardı. Peki dilleri neydi? Ağırdı. Arapça, Farsça ağırlıklıydı. Peki hala biz Türkçenin etkisinden bahsedebiliyor muyuz? Mesela sade dil diyebiliyor muyuz bunlara? Hayır, bunlara da diyemiyoruz. Servetçilere demedik, bunlara da diyemiyoruz. Peki Türkçe var diyebiliyor muyuz? Türkçe. Hala yok. Peki konuşma dili? Ne bizim konuşma dili o dönemler? Türkçe işte. Bu da yok. Bunlar bunlara da zıt. Bunlara milli edebiyatta geleceğiz. O yüzden bunu bak şıklarda böyle bir şey varsa bu var, bunlar yok. Hepsine çarpı. Milli edebiyat zevk anlayışı yok. Sanat toplum için midir? Hayır. Sanat sanat içindir. Nerede o şıkkım? Sanat sanat anlayışı içindir. Bunları Fecri Ati'de unutmayacaksınız. Diyorum ve Haşim'e geçiyoruz. Şimdi bakın. Ben size kavram haritaları gösteriyorum ya. Kim bunlar? Fecri-Ati topluluğu. En başta Haşim. Tamam mı? Şöyle kavram haritalarından eserlerine şimdi zaten gireceğiz. En başta Haşim. Daha sonra kimler vardı bu toplulukta? Ben genel özelliklerde çok güzel anlattım bu Fecr-i Ati'yi. Hemen bir hızlı bir dinleyebilirsiniz istiyorsanız ya da hangi hocanızı takip ediyorsanız. Bakın şimdi.
Burada Fecri-Ati toplumundaki isimlerimiz var mı? Var. Ama burada en çok soru getiren çok önemli, yani bakın Cumhuriyet'te saf şiir anlayışına geleceğiz sizinle. Bunların diyeceğiz babaları, baba kabul ettikleri isim Haşim diyeceğiz. O yüzden buradaki Haşim önemli. Sürekli bunu soruyorlar. Haşim'i soruyorlar. Bir de şöyle bir durum var. Şimdi bu Fecri-Ati topluluğu ya. Bakın şimdi bekleyin. Size bir şey göstereceğim. Hangi yıl? 19. Şimdi okuyorum. İkinci Meşrutiyet sonrası edebiyat sahnesine çıkan ve genç edebiyatçılardan oluşan bu topluluk ferdiyetçi bir sanat görüşüne esas alırlar. Türk edebiyatı tarihine ilk kez bir bildiriyle ortaya çıkan bu edebi topluluk devrin sosyal ve politik ortamından dolayı amaçladıkları pek çok şeyi başaramadan dağılmıştır. Hala ortam karışık mı Servet-i Fünun'daki gibi? Evet. Hala siyasi olaylar karışık mı? Evet. İşte o yüzden zaten bireyselliğe yöneldiler. Toplumu yazmak için uğraşmadılar. Bak şimdi üyesi değildir diyor. Hadi bakalım. Kimler var burada? Aa hocam az önce Haşim'i gösterdin, gördüm. Evet. Hocam diğerleri yok burada. Ne yapacağız? Şimdi bakın Fecri-Ati topluluğunda dediğim gibi genel özellikleri bir tur dinlerseniz ki zaten çok da uzun anlatmadım. Bir sayfa bir şey. Bu topluluk bir araya geldi mi? O dönemin edebiyatçıları, tamam mı? Şimdi kocaman kocaman insan, çok önemli insanlar var. Bir araya geldiler ve bu topluluğu oluşturdular. Amaçları ne? Şu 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 şu. Yani önemli edebiyatçıların bir araya gelmesi. Şimdi bu topluluğun içerisinde bak. Çok ilginçtir ki Yakup Kadri var bu topluluğun içerisinde. Sonradan nereye geçecek? Milli Edebiyat'a. Peki sonra nerede devam edecek? Cumhuriyet döneminde. Çok uzun bir zaten edebi geçmişi var. Bak bunların içerisindeydi en başta. 2. Refik Halit Karay. Bu topluluğun içerisinde mi? Evet. Ben bunu genel özellik videomda anlattım. Peki sonra nereye geçecek? Milli Edebiyat'a. Peki Milli Edebiyat'tan sonra devam edecek mi Cumhuriyet'te? Edecek. Bir de şöyle bir şey gösteriyorum. Bak şimdi kafanız karışmasın. Yavaş yavaş gösteriyorum. Servet-i Fünun'un başlığını görüyor musunuz? Şiiri. Evet hocam. Bunu size göstermiştim. Bak şimdi. Şu ikisi var ya. Celal Sahir Erozan ve Faik Ali Ozansoy. Onlar da Servet-i Fünun'da başlayıp tamam mı? Fecri Ati'ye geçen isimler. Hatta Celal Sahir için şunu diyoruz. Şiir hayatına Servet'te başlayıp Fecri Ati'de devam edip Milli Edebiyat'a geçen tek isim. Fecri Ati, Faik Ali Ozansoy Fecri Ati'de kaldı. Milli Edebiyat'a geçmedi. İkisi de Fecri Ati'de. Peki şıklarda kim var? Celal Sahir Erozan. Şimdi kimler varmış? Şu gösterdiğim tablo var. Şu gösterdiğim tablodaki herkes var. Buna ek olarak Yakup Kadri, Refik Halit gibi sonradan Milli Edebiyat'a geçecek ve Cumhuriyet'e geçecek isimler de var. Tamam mı? Bir de bu iki isim de var. Şu iki isim de var. Peki hocam ben bunların hiçbirini bilmiyordum. Nasıl yapacaktım soruyu? Yani ben bunların hepsini yani bilmek durumundasın. Fecri-Ati'nin çünkü bazı yazarlar Milli Edebiyat'ta devam ettiği için, Cumhuriyet'te bile devam ettikleri için ÖSYM bunu kafa karıştırmak için bir kere sormuş 19'da. Peki başka şey de bilsem ben bu soruyu yapar mıydım? Şunu bilsen yapardın. Cenap Servet dışında hiçbir yere gitmedi.
Tevfik gitmedi mesela. Tevfik Fikret, Cenap Şahabettin. Bunlar tam bir servetçidir. Yani biz bunlara işte Fecri-Ati topluluğuna da katıldılar. Ya da Tanzimat'ta varlardı. Ha, servete de geçtiler demiyoruz. Bunlar safi, saf servetçiler. Cenap, Tevfik bu isimler. Bunu buraya koymuş ki şey bilmenizi istiyor aslında. Cenap'ın tam anlamıyla bir servetçi olduğunu biliyor musunuz, bilmiyor musunuz? Onu göstermek istiyor. Bunların hepsi gerçekten Fecr-i Ati'nin ilk başlarında ya da sonradan devam etti. Mesela Haşim tam bir Fecri-Aticidir. Başka hiçbir yere geçmedi. Var mı? Var. Bak 19'da böyle garip bir, garip değil de belki birçoğunuzun dikkat etmeyeceği bir soru sordu. Düşünebiliyor musunuz? Mesela bak şair de sormamış, genel özellik de sormamış. Önce topluluğu bilmenizi istedi, tanımanızı istedi Fecraticiler. Sonra da onların içerisinde kimler var bunu biliyor musunuz? Onu ölçmek istedi. Aha da soru bu. Bunu gösterdikten sonra, bunu göstermem lazımdı çünkü. Gelelim buradaki en büyük yazarlarımızdan birine. Şimdi birazcık Haşim'i konuşacağız. Şöyle başlıyorum. Güzel bir şiirini verdim. Bu O Belde şiiridir. Kendisinin nedir? Önemli bir şiiridir. Şimdi ne diyor? Söylenemezi arıyoruz. Bir. Birazcık Haşim'i tanıyalım istedim burada. Ahmet Haşim O Belde adlı şiirinden alınan bu dizelerde şairin tabiatı hayali ve duygusal bir atmosfer içinde resmettiği görülmektedir. Şurada bir kopukluk olmuş, yazım hatası olmuş. Yani tabiatı hayali bir atmosfer içinde resmediyor diyor şairimiz diyor. Duygusal bir atmosfer içerisinde. Bu yaklaşım onun şiirde görülen şurasına dikkat, empresyonist izlenimci yönün yanı sıra özellikle Fransız edebiyatına etkilenmiş olduğu sembolist anlayışın da izlerini taşır. Şairin sanat anlayışını en açık biçimde ortaya koyduğu eser ise Piyale kitabının ön sözünde yer alan şiir hakkında bazı mülahazalar yazısıdır. Evet, bu yazısı önemli. Bu yüzden ben de buraya aldım. Çünkü şiir hakkındaki görüşlerini bu kitabının, şiir kitabının ön sözünde dile getiriyor. Bu size bir soruda verildi. Ben de zaten karma yaptım. Peki bu empresyonizmle sembolizm ne? Şimdi bu akımlara neden bu kadar çok takılıyor? Çünkü ÖSYM de sorarken takılıyor. Şimdi bizim yazarlarımız bunlardan etkilenmişler. Romantizmden etkilenmişler, realizmden etkilenmişler, her akımdan etkilenmişler. Aslında bunların bazıları işte resim sanatında, farklı sanatlarda kendini göstermiş ama edebiyata da yansımış. Ve Haşim de mesela bir sembolist, Cenab'a çok büyük bir sembolistçi dedik değil mi? Tevfik de aynı şekilde. Fakat Haşim de tam bir sembolist olarak görülmenin yanı sıra empresyonisttir. İkisi de vardır ve şiirlerine bunu yansıtır. Şimdi bu ikisi her zaman karıştırılır. Bunların çok farkına burada girmeyeceğim. Çünkü bunu akımlarda girmem lazım. Çok uzar. Fakat kısaca ben sembolizm için Cenab'ı anlatırken ne demiştim? Çok birbirine benzer aslında bu ikisi. Gerçekten. Yazar gördüklerini, şimdi ben dışarıda gördüklerimi direkt size yansıtırsam ne olur? Bu realizmdir. Kendi duygularımı katmazsam, kendi hayallerimi katmazsam. Bu sembolizmde. Kendi duygularımı da ve hayallerime katarak size sunuyorsam ve özellikle şiirlerimde imge kullanıyorsam ki bu kapalılığa yol açar.
İmge kullanımı. Yani birebir vermiyorum sana dışarıda gördüklerimi. Kendi hayallerimle bir araya getiriyorum, süslüyorum. Bu sembolizmdir. İşte empresyonist, yani izlenimci diyeyim şuna. Yani şu yabancılar insanın dili dönmüyor. İzlenimciler de şudur. Yine dışarıda gördüklerini, tamam mı? Doğayı mesela Haşim için doğa, gökyüzü, deniz, ne görmüşsem, gölü, kendi izlenimlerim doğrultusunda, kendi bakış açımla yansıtıyorsam burada da izlenimciyim. Direkt vermiyorum sana. Bunlar için yine ses, musiki dediğimiz resim, dış dünyayı eserinde resmetmen. Bunlar çok önemli. İkisi de Haşim'de var ve Haşim sorulurken şununla soruluyor. O yüzden böyle bir soru hazırladım. Şimdi diyor ki sorumuza gelirsem şıklarda. Şiirinde diyor doğayı bireysel duyuşların yansıması olarak işler. Evet, bireysel duyuşlar. Çok böyle bazen kapalı olan şıklara çok takılmayın. Bireysellik var diyor demek istiyor. Yani toplumsallık yok demek istiyor. Bunun zıttı toplumsallıktır. Doğru. Haşim toplum için yazmadı. Tam bir sanat için sanat anlayışı diyebilirim. Empresyonizmden etkilenerek tabiat manzaralarına yoğunlaştı. Kesinlikle doğrudur. Sembolizmin hayalci ve musikiye önem veren yönünden yararlanmıştır. Evet. Bakın o beldeki goncalar şebnemle güler. Şimdi bak o beldeki goncalar şebnemle güler. Goncaların şebnemle gülmesi. Burada zaten direkt sanat yapmış. Mesela divan edebiyatında sorsa sana goncaların gülmesi. İnsana ait bir özelliğin bir varlığa atfedilmesi teşhis, kişileştirmedir mesela burada. Ne diyor? O beldeki servi biter, naz ile boydan. Hep bir dış dünyadan aldıklarını bir kendi izlenimleri doğrultusuna bak. Bir kapalılık var, bir anlam kapalılığı var. Bu şekilde vermesi, direkt vermemesi. Hep böyle bir sanat kullanması. İşte burada empresyon, yani bu şiirde hem empresyonizm hem sembolizm izleri var mıdır derlerse evet. Mesela o belde kaçış temasını işlediği şiirlerinden biridir. Çünkü Haşim'de de servetçiler gibi bir kaçış teması vardır. Mesela bu şiirde öyle şiirlerden biridir. Şu kalsın, şiir hakkında bazı mülahazalar yazısında görüşlerini dile getirmiştir. Kesinlikle görüşlerini dile getirdi. Önemlidir ki önemli olduğu için zaten soruldu. Denizli neden değil? Şiiri fikir ve öğüt verme aracı olarak görür. Fikir ve öğüt verme. Asla Haşim'de böyle bir şey yok. Sana öğüt vermek, ders vermek gibi bir amacı yok. Onun amacı sanat yapmak. Bir gün sana ey hayal, ermek dileyim. Hayaller, hayal dünyasına sığınmak bak. Gördünüz mü? Bir gün sana ey hayal, gitmek muradım. Nereye gitmek? O beldeye gitmek. Ne var burada derlerse sana, burada bir kaçış teması var. Servetlerde olduğu gibi kendisinde de görülür. O da bir sembolist. Kaçış temasını işlediği önemli. Mesela Yollar diye bir şiir vardır. Yollar. Yine kaçış temasını işlediği önemli şiirlerinden biridir. <clears throat> Kendisinin şiirleri önemli. Bu şekilde sorulabilir ve sürekli Haşim'de zaten sorma potansiyeli her zaman yüksektir. Son 3-4 yıldır da kendisiyle ilgili bir soru gelmedi. Gelebilir mi? Kesinlikle gelebilir. Şimdi bir saniye bekletiyorum sizi.
Ne vermiş burada? Bakın anlatmış, anlatmış, anlatmış. 17 sorusu bu. Piyale adlı şiirin kitabının ön sözünde başlığı altında yayımlar, şiir hakkında görüşlerini demiş. Sanatçıya göre şiir sözcükler arasındaki dalgalanma ve birleşmelerden doğan seslerin uyandırdığı duygular. Ses onun için önemli. Ben bunu sembolistlerde çok anlattım ya size. Ses, Haşim dediğinde, tamam mı? Şöyle dur ortalayayım. Buna aynı zamanda musiki. Başka ne diyorum? Bunu Haşim anlatırken zaten bunlardan uzun uzun bahsettim size ben. Resmetmek, dış dünyayı resmetmek ve kendi izlenimleri doğrultusunda şiirlerine yansıtmak. Bak bunlar Haşim'de hep çok önemlidir. Şimdi bakın bu da çok eski bir sorusu. Çok çok eski. 2011. Şiirinde dış dünyaya ait gözlemlerinin iç dünyasında yarattığı izlenimleri yansıtmıştır. Vay vay vay. Ne demek bu? Empresyonist diyor bak gene. Yaşanılan hayattan uzak tamamen hayali bir aleme sığınma isteği birçok şiirinde görülür. Ne teması bu? Kaçış. Ben size az önce ne dedim? O belde ve yollarda kaçış temasını işlemiştir. Önemlidir dedim. Vezin olarak yalnızca aruzu kullanmıştır. Bak kalsın, kafan karıştı. Türk şiirini batılılaştırma konusunda düşünenden çok uygulayan kişidir. Bekle, anlamadın. Şiirlerinde kullandığı tabiat manzaraları genellikle akşam, grup, şafak, gece, göller ve ormanlar gibi duygulanmaya, hayal kurmaya elverişli olanlardır. Wow. Şu paragrafı görüyor musun? Paragraf arasında da hiçbir uyum yok şu anda. Uzunluk anlamında. Evet, işlediği konular bunlar. Akşamı çok işler, geceyi çok işler, gölleri çok işler. Göllerdeki o rengi, ışığı çok kullanır eserlerinde. Tam onu yansıtır. Peki iki şık arasında kaldın, ne yapacaksın? Büyük ihtimalle şuna gideceksin. Yok dersin ya. ÖSYM bizim kafamızı karıştırmaya çalışmış hocam. Yalnızca aruzu kullanmış olamaz. İşte kullandı. Çünkü heceyi bir hece ölçüsünü ölçü olarak görmüyor. Çocuk oyuncağı diyor yani. Ona göre önemli olan aruzdur. Aruzu iyi kullanabilmektir. Aruz veznini. Divan edebiyatında sürekli işliyoruz ya. Gerçekten yalnızca arucu ama. <laughs> Sadece aruzu kullandı. Peki bu niye değil? Batılılaşma konusunda düşünenden çok uygulayandır. Onun batılılaşma ile ilgili sorun olmadı. Bu Tanzimat çok fazla işledi bunu. Servet'te de romancılarımız, yani kimler? Halit Ziya'yı işledik mesela. Onun batılılaşma ile ilgili sorunları vardı. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın aynı şekilde. Şairler buna bulaşmadı. Yani Servet'te ve Fecr-i Ati'de şairlerin batılılaşmayla ilgili bir sorunları yok. Ya bunu birebir hani nasıl söylesem ya kalemlerine yansıtmadılar. Anlatabildim mi? Burayla ilgili bir sorunları yok. Cevap buydu. Bak Haşim'le ilgili bayağı sorulabilecek genel sorulardan biriydi. Gitti 11'de sormuş. 11. Ama güncelliğini koruyor mu bu soru? Kesinlikle koruyor. Yani nasıl gelecek? Gene böyle gelecek işte. Gelirse. Diyorum ve Yine bir Haşim sorusu. Şöyle. Bazı yerlerimde yine soru yanlış çıktığı için tık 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 karaladım. Oraları aldırmayın. Şimdi şöyle ortaladıktan sonra devam ediyoruz. Ahmet Haşim yalnızca şairliğiyle değil, düz yazılarıyla da Türk Edebiyatı'nda önemli bir yere sahiptir. Doğru. Onun demiş işte bla bla ve bla bla adlı eserleri deneme ve fıkra türünde olup günlük hayatı, gözlemlerini ve mizahi üslubunu yansıtır. Bla bla adlı eseri ise diyor batıya yapılan bir gezi izlenimlerini içerir ve Türk Edebiyatı'nın başarılı gezi yazılarından biri kabul edilir. Şimdi bir de düz yazıları var. Şimdi bazen bu şairlerimiz bizim mesela ÖSYM'den biz şey bekliyoruz. Hani şiirleriyle sorarlar herhalde diyoruz ama düz yazılarıyla soruyorlar. Hani size kafa karıştırması için. Şimdi ben burada eserler arasında yer almaz diye bir soruyu güncelledim. Eserlerini de görelim diye. Piyale zaten şiir kitabı. Tamam mı Haşim'in? Şiir kitabı az önce bahsettim, önemli. Buradan soru geliyor. Şimdi şu kalsın. Frankfurt Seyahatnamesi. Şurada bahsettiğim gezi yazılarını dile getirdiği, bir araya getirdiği budur. Gezi yazıları. Bunu bilelim. Notlarınıza ya da benim gibi kavram haritası çıkarmak isterseniz bunu ekleyin lütfen. Bu önemli. Bize göre ve Gurubahane-i Laklakan. Bunlar da en başta demişiz ya, fıkra, deneme, sohbet türünde. Fıkra, deneme, sohbet türünde. Tamam mı? Eserlerini içeriyor. Yani kendi fikirlerini, görüşlerini, düşüncelerini paylaştığı eserleri. Peki şunu kimde söyledik biz? Şehir mektupları. Ahmet Rasim. Ahmet Rasim'de söylemedik mi? Bakın bu şekilde aslında buradaki sorum, amacım arkadaşlar düz yazılarında olduğunu bilin lütfen Haşim'in. Sadece şairliğiyle, şiirleriyle ön planda değil. Evet öyle gelmesini bekliyoruz ama bu düz yazıları da paragrafta sadece bunlardan bahsedip de kimdir diye de soru gelebilir. Yani bu da aklımızın bir köşesinde kalsın diyorum. Ve yine Haşim'in bir eserini daha görün diye buraya şöyle bir soru aldım. Göl saatlerinin şiir anlayışıyla bağdaştırılamaz. Göl saatleri nedir hocam? Dedik ya biz Haşim hep gölü, az önce soruda vardı ya şıklarda. Ne dedim? Bak soruda ne demiş? Akşam demiş, grup, şafak, gece, göller ve ormanlar gibi duygulanmaya. Şurada Edirne'de vardı ya. Bunları işliyor. Evet. Şimdi ben de size en önemli eserlerinden biriyle ilgili soru hazırladım. Bunu da görelim diye. Ahmet Haşim'in 1911'de yayınladığı Göl Saatleri adlı şiir kitabı, onun Servet-i Fünun etkisinden sıyrılıp empresyonist, izlenimci ve kısmen sembolist bir şiir anlayışına yöneldiği eseridir. Bu eserde tabiat manzaraları, evet, akşam saatlerinin hüzünlü atmosferi, evet, akşamı hep hüzünlü resmeder, hüzünlü. Bireysel duyuşlar ön plandadır. Doğrudur.
Şiirlerinde tabiat karşısında oluşan izlenimlerini musikiyle yoğrulmuş bir üslupla dile getirir. Musiki der, ses der. Yani bunlar önemli. Peki diyor sen hangi şıkkımı bağdaştıramazsın? Geldim şıklara. Tabiat manzaralarının bireysel duyuşlarla yansıtılması. Evet, doğrudur. Empresyonizmden etkilenilmesi. Bunu asla Haşim'de asla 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 unutmuyoruz. Sembolizmin musikiye verdiği önemin hissedilmesi. Evet. Musiki, ses. Sen kal. Akşam saatlerinin hüznünü çağrıştıran bir atmosfer sunulması. Ben şimdi hocam bunları burada zaten az çok buluyoruz diyorsunuz ya. Hani bu soruları öğrenmeniz için de zaten hazırladım. Hani illa böyle aşırı zor, yani zor demeyeyim de hani böyle çeldirici şıklar koyayım da şunu yapayım da bunu yapayım da uğraşmadım. Çünkü zaten size neden mesela Denizli değil onu göstermek amacım ve soruyu görün. Yani soruyu zaten ÖSYM de böyle bir zıt bir şık koyuyor. Bize zor geliyor ama sen zaten şairi bilirsen yaparsın. Şimdi bu da doğrudur. Akşam saatlerini hüzünlü şekilde çizer bize. Denizli niye değil? Bak şimdi milli duyguları işleyerek sade Türkçe ile hece ölçüsüyle yazmıştır. Şimdi Haşim'de bir sade Türkçe, dur şöyle yazamadım, yoktur. Tamam mı? Hece ölçüsü az önce ne dedi? Şıkta. Bak aruz dedi ya. Sadece aruz kullanmıştır dedi. Heceden nefret eder. Yoktur. Milli duygu, milliyetçilik, Türkçülük. Tamam mı? Milli duygu, milliyetçilik. İşte böyle dedi ki mesela sen üstüne bastıra bastıra Türkçülük falan. Bunlar milli edebiyatta işleyeceğiz. Şu anda yok. Ortada yok bunlar. Sana böyle çeldirici bir şık koyarsa direkt ele. Öyle bir şey yok şiirlerinde. Milli duygulardan nerede ulaşacak bunlar? Daha başlamadık ki milli edebiyata. O yüzden cevabın Denizli. Tamam mı? Şu soru da çıkmış bir soruydu. Dönüştürdüm. Hiç formatını bozmadım. Böyle sormuş. Aynen böyle sormuş. Çok eski bir soru. Yanlışı bulun demiş. Tamam mı? Altlarına bunu yazmış. 1 demiş buna. Ben niye yazmamışım? 2 demiş. 3 demiş. 4 demiş. 5 demiş. Bak şimdi. 2020'den öncesi yani 2010'larda 11'lerde öyle geçmiş bir soru. Öz şiir diğer adı saf şiir. Hep saf şair olarak Haşim'i anacağız. Örneklerini veren Ahmet Haşim 1921 yılında o zamana kadar yazdığı şiirlerinin büyük bir kısmını Göl Saatleri adlı ile bastırmıştır. Doğrudur. Fecri-Ati Edebiyatı şairlerinden olan Haşim, şiirlerinde hak ve adalet olmak üzere iki tema üzerine durmuştur. Hadi bakalım. Vezin olarak da yalnızca aruzu kullanmıştır. Bak gene aynısını yapmış. Size az önce ne gösterdim ben soruda? Sadece aruzu kullanmıştır deyip kafa karıştırmıştır değil mi? Çünkü senin yok canım yalnız aruzu kullanır mı ya falan demeni bekliyor. Çünkü bize böyle ifadeler hep korkutur. Doğru. Ne yanlış biliyor musunuz? 4. Neden hocam? Hak ve adalet falan bu toplumsal bir meseledir. Bu sanat sanat içindir anlayışını benimsemedi mi Haşim?
Doğa dedi, gölleri yazdı, renk, ses hep bunlar önemliydi onun için. Ben hiç hak adalet arayışına girdi dedim mi şimdi Haşim'de bu zamana kadar? Bak cevabın Denizli'ydi. Bu da çok önemli bir soru aslında. Küçük bir soru gibi duruyor ama çok çok önemli bir soru. Şimdi arkadaşlar, ay çok mu hızlı konuştum ya? <laughs> Sorularımızı görüyorsunuz. En son galiba 20'de bir soru sorulmuş ama cevap Haşim ama kocaman bir paragraf verilmiş Milli Edebiyat'la ilgili ve kim yoktur yukarıda demiş. Cevap Haşim'di. Ona Milli Edebiyat dönemi sorusunda değineceğim. En son 19'da sorulmuşlar. Hangisi Fecri-Ati topluluğundan değildir denmiş. Şimdi topluluğun özelliklerini bilmeli misin? Evet. Bildiriyle geldiğini bilmeli misin? Evet. Peki şairlerini bilmeli misin? Evet, bilmelisin. Özellikle Haşim'i bil. Diğerlerini bil. Bunlara ek olarak topluluğun en başında grubun içerisinde Yakup Kadri'nin ve Refik Halit Karay'ın da olduğunu bil. Bak bunları bil. Ve de Servet'ten de iki şairin burada olduğunu bil. Hatta ve hatta topluluğa adını veren ve başkanlığını yapan o dönemler Faik Ali Ozansoy'dur. Servet-i Fünun şairi. Fecrati'de bulundu, Milli Edebiyat'a geçmedi. Ama Celal Sahir Erozan Milli Edebiyat'a geçti. Bu isimleri lütfen not al. Belli mi olur? ÖSYM yine <laughs> belli bir zaman sonra bir kafa karıştırmak ister. Bilemeyiz. Bunu da bil. Haşim'i de unutma. Haşim'den çok fazla soru hazırladım. Diğerlerinden hazırlamadım. Niye hazırlamadım? Onların birebir yani birebir sorulacak çok aman aman bir eserleri yok. Hani eserleri verilen mesela kimi buradan dillendirebilir? Soru hazırlamadım ama Emin Bülent Serdaroğlu mesela Kin adlı şiir çok önemlidir. Bir kere okuyabilirsiniz. Bu önemlidir. Şunlar da mesela şiir kitaplarıdır. Mesela bunları verip kimdir diye sorulabilir ama yıllardır Haşim dışında kimse sorulmamış. Şıklara bile verilmemişler. Bir genel soru gelmiş sadece toplulukta değildir diye. O yüzden hani bunları sorarsa çok dip bir soru olur. Ayrıntı bir soru olur. Soramaz diyemem. Hiçbir zaman bir soru için soramaz diyemem. Ama sorarsa mesela şunun içeriğini verebilir. Mesela burada mesela en önemli şiir kitaplarından biri Ruhu Bir Kayıt. Hani şey bir soru olur ya. Fecrati'de bilmiyorum yani. Bana soracakmış gibi gelmiyor. Siz yine de birkaç tane eserine bu şekilde değinebilirsiniz. Şimdi Fecrati benden bu kadar. Güzel bir tekrar yaptık ve soru analizi yaptığımızı düşünüyorum. Şimdi artık çok önemli bir dönem. Milli Edebiyat dönemine geçeceğiz. Her sene soru geliyor. Gelmediği bir yıl galiba yok. Ve hem roman yazarları önemli, hem şairleri önemli, hem de dönemin bağımsızları önemli, önemli, önemli. Uzun bir soru çözümü olacak ama güzel bir soru çözümü olacak. Güzel sorular hazırladım inşallah. Haydi bakalım görüşürüz. Hoşça kalın diyorum. Güzel güzel bu soruları siz de tekrar çözün, analiz edin ve lütfen bunu çok görmeyin.
Hani her zaman diyor ben nasıl burada size bakın arkadaşlar ben böyle hazırladım da bak ÖSYM de 17'de bunu sordu. Hep böyle bunu yapıyorum ya. Siz de gidin çıkmışlara bakın. Mesela gidin yıl yıl mutlaka yanınızda vardır zaten çıkmışlar. ÖSYM gerçekten Fecr-i Ati'den ne sormuş? Benim çözdüğüm soruların hangisine yakın sormuş? Bunlara bir değinin. Bakın aklınızda kalsın gençler, tamam mı? Önemli yani bu. Hoşça kalın diyorum bir sonraki videoda. Bay bay.